Konuyu iyi anlatmak için ilk önce bir stok oluşturmak istiyorum. Stok kartlarındayken sağ tuş yeni ekle. Bir stok kartı açalım. Meyve suyu diyelim. Adet satıyoruz ama bizden koli olarak da alan var. Her kolide de yirmi dört adet var. Bildiğiniz üzere bir adet meyve suyunun üzerindeki barkod ile kolinin üzerindeki barkod farklı olmalıdır. Ve adet fiyatı ile koli fiyatı da farklıdır. Adet fiyatını giriyorum. Koli fiyatını giriyorum. Sonra adetli satılan ürünün üzerindeki barkodu okutuyorum. Bu barkodun birimini seçiyorum. Ve adet fiyatını da fiyat A'ya yazmıştık. Fiyat tanımında fiyat A olarak seçiyorum. Sonra kolinin üzerindeki barkodu okutuyorum. Bu barkodun birimi de koli. Ve bizim koli fiyatımız da fiyat B'de. Böylece barkoda özel birim ve barkoda özel fiyat tanımı yapmış olduk. Faturalarda sağ tuş yeni satış faturası. Bir cari kartı seçtikten sonra bir adet meyve suyunun üzerindeki barkodu okutuyorum. Barkoda özel birim tanımı yaptığım için otomatik olarak adet getirdi ve barkoda özel fiyat tanımı yaptığım için de birim fiyatını iki T L olarak getirdi. Bu sefer kolinin üzerindeki barkodu okutuyorum. Kolinin üzerindeki barkodun birim tanımı koli olduğu için birim alanına koliyi yazdı ve kolinin fiyat tanımını da fiyat B yani kırk sekiz T L yaptığımız için de otomatik olarak buraya kırk sekiz T L yazdı.